Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Kargo Simulator'a kaldığım 2020 Kargo Simulator 2021'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben tüm bir yerde bırakmıştık ama videoda size sıkılmanızı istemediğimden böyle geldim, 1 kilometre gösteriyor ama ben diğer o yeşilden gelseydim daha fazla gösterecekti. Ben kısa yol tercih ettim. Hemen şuradan şöyle girelim. Yanlış anlamayın. <clears throat> Hemen buraya teslim edeceğiz. Hemen nereye koyuyoruz? Yoksa yanlış yere mi geldi? Doğru doğru da. Ben ne olur ne olmaz şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an hemen bir yolculuk seçelim. Bu çok uzun. Ben dayanamam. Dayanırım da şimdi kısa yolculuk olsun da. Ülkenin bir ucundan diğer ucuna gidiyoruz sanki. Bir tane atladık sanırım. Evet, atlamışız. Yani bu da az çok da. Şu an 673 kilometre. Yok. 1049, hayır. 257. Sonuncusuna da bakayım da. Oradakini biz getirdik. Tamamdır. Ne alacağımı ben buldum. 250. Evet, tamam, bunu alacaktık. Aldım. Şu an yanaşmamız gerekiyor. Benzinimiz de çok azaldı. Artık eksi de değiliz. Çok yanlış yere geldim. Ha, onu. Hemen biraz daha şöyle gidelim. Yağmur başlama ama ya. Hemen şuradan seçenekler zaten otomatik çalışıyordu. Hemen şöyle. Bu yükü alınca birazcık gideceğim. Ondan sonra kaydı durduracağım zaten. Bu arada videoyu izlemeyi unutmayın, ilk bölümünü. İlk bölümü izlemeyenler lütfen kanaldan gidip izlesin. Hemen biz de şöyle hemen orta ışığımızı açalım. Aslında açmaya da gerek yok.
Kaza olmuş. Bin kere ben düzelteceğim. Düzeltmeyeceğim aslında. Hemen şöyle bir bak. Abicim dur dur. Ben çıkıyorum, görüyorsun. Koskocaman tır çıkıyor. Her taraf çizildi. Bekle bekle. Kavga edeceğiz daha. Araba çıkarım he. Ha bak arabanı itiyorum lan. Ay. Arabanı böyle iterler. İtemiyorum. Bak senin yüzünden kuyruk oluştu işte. Az bir kontrol et. Lütfen siz de bu oyunu oynarken benim gibi NPC'lere kızmayın. NPC'ler NPC gibi boş boş geziyor zaten. Bazen de kayboluyor. Bu yoldan da geçmek birazcık zor ama devam edeceğiz artık. Bir 200 kilometre geldiğimde videoyu bitiririm. Hızlıca devam edelim. Bu arada bu kargonun yolunu ben yine videoda yokken de devam edebilirim. Eğer büyük bir ilgi olursa bu videolara. Bunun shorts halinde yapacağım. Hatta devam edeceğim. Bir iki gerçek hayat shorts'u falan da çekeceğim. Videolar, gezi videoları falan da çekeceğim. Zaten benim BazzyYT diye bir kanalım vardı. Onun ikincisini açtım. Sonra tekrar BazzyYT diye bir kanal açtım. İlk kanalımın kapanmasının sebebi aslında öyle bir içeriklerimden değil. Böyle e-postayı yaparken yaşım yetmediğinden, 13 yaşından büyük olmam lazım. Bir seneyle bir sene kaybediyorum. Hemen şuradan benzin alalım da. Hemen şöyle. Benzin alırken şu benzin pompasına basmanız gerekiyor. Şurada tutar, burada litre yazıyor. Buradan da bakabilirsiniz. Bir 10.000 TL yapacağım veya 5 TL, 5000'lik. Tamam, bu kadar yeter. 300 bin 127.660 TL'miz kaldı. Bunu götürürsek 9000, neredeyse 91.000 TL alacağız. Bence iyi ama diğer ülkelere de gidebilmemiz iyi olurdu. Bugün bu oyun fazla güncellenmiyor. Mesela bunda da gerçek hayattaki tır markaları var ama böyle lisanssız. Lisanslı olsa mesela Türkiye'de bilinen tır markalarından biri MAN. Onu MANS olarak yazmışlar. Mercedes var. Onu tam nasıl yazdıklarını hatırlamıyorum ama başka bir türlü yazmışlar. Hemen bir de bazı tırlar var. Onlardan mesela siz yeni tır alacağınızda bazılarında soruyor size. Garajınıza gönderelim mi göndermeyelim mi diye. Onu gönder derseniz garajınızda gidiyor. Onu bilebiliyor musunuz bilemiyor musunuz onu tam bilmiyorum. Hızlıca 200 kilometreye de gelelim. Yine trafik var ya. Yine mi kaza oldu? Bu oyunda da bazen of, yakalandık. Kırmızı ışığı. Bunu yapmam gerekiyor. Süspansiyonum nasıl? Evet. Bu sefer de ışığı göremiyoruz. Evet. O frene basıyorum. Aga. Dondu arkadaşlar. Ben geliyorum 2 dakikaya. Evet arkadaşlar, donmadan düzelttik. Biraz böyle kasması oluyor donmadan sonra. Bazen öyle donuyor videolarda. Çarpmasak güzel olurdu da. Aman zaten ön tamponu çarpıyoruz. Yük çarpsak benim için sıkıntı. Paranın birazından düşüyoruz. Hasar falan. Ama burada büyük hasar olunca şurada kırmızı falan yapıyor. Mesela tekerlekten başlıyor. Sona kadar hasar olursa hiç para alamıyorsun. Hatta paranın, o hasarın parasını bile sen ödüyorsun. Öyle diyeyim.
Arkadaşlar, bence ben bunu bir sonraki videoya şey yapayım. Burada görüşürüz. Yoksa bu kasmaya devam edecek. Aralıklarla çekiyorum videoları. Bu kar bir de saat kaç bir bakayım. Tamamdır. Bir 10 değil de bir 40 dakika falan sonra Survivor Simulator'da create server oluşturacağım. Server'ın adı abone ol. Onu 20. sayfaya kadar arayabilirsiniz veya orada server ara diye bir seçenek var. Oraya abone ol yazarsanız çıkar. Bir de server IP'si 12345 bu. Görüşürüz.